Keşke tıraş olaydım.
Sen titreme.
Siz de tıraşsız olun. Hı.
Titremez asla. En az sekiz saniye.
Tamam kral yeter. Vallahi bu benim babaannemin bize yapmış olduğu karışım, bu Karaturp karışımı. Karaturp'u oydum. İçine biraz zencefil, biraz zerdeçal yaptık. Üstüne de bal koydum. Yani bu şekil, bu şifa deposu, şifa kaynağı. Gerçek e, antibiyotik, yani antibiyotik ilacı keser, bademciklerde şişmeyi özellikle, öksürmeyi, yutkunmayı sorunu yaşayan insanlar bunu yapsınlar. Çocuklarına özellikle. Sürekli öksüren çocuklara. Bu birebir. Bu sabah akşam yapacaksın. Sabaha kadar zaten altına akıyor. Akanı içecek. Akanı içecek. Bittikçe takviye edecek. Aynısını. Zerdeçal, zencefil, bal. Sürekli bunu içecek. Göğsünü rahatlayacak. En az elli senelik, altmış senelik bir şey bu. Bize yapılan bir şey. Biz kendimizden biliyoruz. Ben kendimden biliyorum. Mesela şu anda Sivas gibi bir ortamda biz burada yeşillik satıyoruz. Suyun içindeyiz. Eksi onlarda, eksi on beşlerde çalışıyoruz. Ama hiç hastalanmıyoruz. Niye? Aha bu. Bir gün öksürdüğümü bilmem. Bir gün. Niye? Hafiften böyle kırgınlığım olduğu zaman, boğazım kaşındığı zaman, gıcıklandığı zaman hemen yapıyorum. Akşamdan mı yapıyorum, sabahından içiyorum, hiçbir şeyim kalmıyor. Sor sor.
Şundan abi iki tane alalım. Ya.
Ben de dokandırıyorum, o yüzden geldiler.
Dokunur yavrum.
Ver.
Bak üç sahibi insanları dokundurma benim.
Bak halama bak.